Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yanımda kuzenim var. Evet, selam. Haber?
Aleyküm.
Selam, evet. Evet arkadaşlar, bayağı bir kutum var. altı kutu.
Arkadaşlar bu videoda çok iyi karakter çıkarsa. Videoyu beğenmezseniz hakkımı helal edin.
Yani özür. Ya yürü. Bu arada arkadaşlar e, fena kutu açılımı. Önce şunlardan niye çıktı bu şimdi? Evet. Önce şuradan başlayalım. Hadi bismillah. Açıyoruz. Açıyoruz.
Ben de bakayım.
Tamam gel. Hadi açıyoruz. Deli gibi coştum şu anda.
Bir şey çıkmıyor. Oo. Bundan bir
Bundan bir şey çıkabilir.
çıkmadı, tamam. Bundan çıkabilir mi? Hayır, çıkmadı.
Yanmadı. Tamam, bu sezondan çıkmazsa yani yuh diyeceğim. Zaten genel hayatımda da yuh diyorum.
Çıkabilirdi bundan.
Dur, megayı açmıyorum. Abi çok fena şey oldum ya. Lan şarj azalmış. Hadi. Şarj bitmeden bu video çekilecek. Hadi hadi.
Hadi bir şey çık.
Oğlum bir şey çıkmıyor lan. Oha. Yuh yuh. Hesap lanetli çıktı. Mega'dan bir şey çıkması gerek.
Bekle, en son mega aç.
Mega'dan en son Mega'yı açacağım. Ama Mega'dan bir şey yazmazsa yuh diyeceğim. Ya yuh. Bu yuh. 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 O kadar açtık. Bir aksesuar bile vermedi.
He.
Oyun bu hesabı lanetledi. Evet, saçma bir şarkı ama. İğrenç. Yemin ederim iğrenç. Çok kötü. Berbat. Yani o kadar şey yaptık. Ya ben bayağı istiyordum ya. Bayağı istiyordum. Bayağı istiyordum lan. Bayağı istiyordum. Her neyse arkadaşlar, şarj azaldı zaten, video bitti. <laughs> Bay bay.